Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Bu ekran görüntüsüyle yapılan video kaydını sizlerin Hakimlik Türkiye Geneli Online 27 Temmuz 2024 denememize nasıl erişeceğinizi göstermek adına çekiyoruz. Şimdiden denemeye erişecek arkadaşlarımızın tamamına başarılar diliyoruz. Değerli arkadaşlar, şöyle bir sayfayı yeniledim. Yeniledikten sonra karşıma en üstte bakın bir duyuru çıktı. Türkiye Geneli Deneme Kayıt Formu diye ona bastım. Akabinde gelen sayfa üzerinde 3. sırada Hakimlik Türkiye Geneli Online Deneme Kayıt Formu var. Buna basıyorum. Akabinde gelen sayfadan eğer kayıt olmadıysam şu formu dolduruyorum. Kayıt olduysanız sıkıntı yok, bir şey yapmanıza gerek yok. Şimdi bu formu dolduranlara veya yeni dolduranlara veya daha önce doldurmuş olanlara bir şifre gelecek. Mail kutunuzdan bu şifreyi bulabilirsiniz. Oldu da bulamadınız. Yani ilk defa kayıt oldunuz, şifrenizi de bilmiyorsunuz yakın eğitime, mail adresinize gelen şifreyi de bulamadınız. Biliyorsanız zaten sıkıntı yok. Geçmişten yakın eğitime kaydınız varsa zaten sıkıntı yok. O zaman arkadaşlar elinizde yoksa sağ alt bölümdeki canlı destek butonuna basıyorsunuz ve buradan şifreme erişemiyorum, denemeye girmek istiyorum şeklinde bir durumu belirtiyorsunuz. Arkadaşlarımız sizden ilgili bilgileri alıyorlar ve tarafınıza şifrenin SMS ile gelmesi sağlanıyor. Şimdi daha sonrasında arkadaşlar yukarıda giriş butonunu göreceksiniz. Ben şu an login durumda olduğum için görünmüyor ama siz göreceksiniz. Kullanıcı adı ve şifreniz, kullanıcı adınız, mail adresiniz, şifrenizi girdikten sonra çalışma odası butonuna basacaksınız. Bastıktan sonra gelen ilk ekranda arkadaşlar aktif etkinlikler diye bir şey var. Hakimlik TG Denemeler 2024'ü göreceksiniz. Tıklayacaksınız üstüne, yine tıklayacaksınız. Ortak alan bilgisi, adli alan bilgisi, idari alan bilgisi ayrı ayrı oturumlarına erişebileceksiniz. Şimdi arkadaşlar herkese tekrar başarılar diliyoruz. Farklı bir yaklaşımla yaptığımız bir deneme bu. İlk defa içerik olarak. Detaylarını daha sonra size de açıklayacağız. Daha faydalı, daha etkin, daha kaliteli bir deneme olmasını sağlayan farklı bir yaklaşım uygulandı. Bunları da açıklayacağız. Şimdiden tekrar başarılar diliyoruz. Erişim başladı değerli arkadaşlar.